Aldatmak dizisi severler ekran başına. Yapımın en keyifli karakterlerinden Yeşim'e hayat veren Asena Girişken'le çok izlenen dizideki son durumları ve her bölüm sürprizlerle karşımıza çıkan karakteri konuştuk. Güzel oyuncuya ilk sorumuz Yeşim gibi bir kadına hayat vermenin ne hissettirdiği.
Şöyle hissettiriyor. Yeşim'in skalası beni çok heyecanlandırıyor. Yapabilecekleri, onu oynamak çok keyifli, çok heyecan verici. O yüzden ben çok mutlu ve keyifli hissediyorum.
Yeşim rolünün cazip gelen noktalarını Asena Girişken'in kendisinden öğrenmek istiyoruz.
Şimdi ilk audition'a girdiğim zaman Yeşim'in zaten böyle dönüşeceğini ve yavaş yavaş kötüleşeceğini biliyordum. Bir kere dönüşümü beni çok heyecanlandırdı. Böyle dönüşecek olması beni çok heyecanlandırdı. Aslında baktığınız zaman işte 5 yaşında kızı olan, 5 yıldır bir evliliği olan ve gayet sakin ilerleyen bir hayatı vardı. Buradan oraya geçişi oynayacak olmak beni hep çok heyecanlandırdı. Bunu biliyor olmak ve çok bekledim bunu. Ne zaman olacak acaba, <laughs> ne zaman dönüşeceğim acaba diye çok bekledim. Ben hayatımda ilk kez bir hakimle oturuyorum.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Hayran kaldım size. Bakışınız, duruşunuz, konuşmalarınız. Mükemmelsiniz. Hakime Hanım. Ay pardon. Dilim sürçtü. Meslekten atılmışsın. Çok geçmiş olsun.
Yeşim en başlarda oldukça naif ve kırılgan bir karakter olarak hayatımıza girdi. Sonrasında ise bambaşka, kavgacı ve entrikacı bir kadına dönüştü. Genç kadının bu dönüşümü hakkında Asena Girişken'in ne düşündüğünü merak ediyoruz.
Şimdi ben Yeşim'in çok derinlerini bildiğim için, <laughs> yani Yeşim'i çok derinlemesine anlamaya çalıştığım için ben Yeşim'e birazcık üzülüyorum açıkçası. Yani o aslında baştaki kadın kaybolmadı bir yere. Aynı kadın ama sadece bununla nasıl başa çıkacağını bilmiyor. Ve doğru düşünemediği için de bu kadar telaşla hareket ediyor aslında. Yani sonunda bunun yanlış olduğunu biliyor, farkında ama artık yaptı ve yani <laughs> bitti konu Yeşim için. Çok çabuk, çok çabuk parlıyor Yeşim. Düşünmeden hareket ediyor. <laughs> Ama ben üzülüyorum Yeşim'e ya.
Murat Öykü yok. Biz seninle tartışırken montunu botunu giyip evden çıkıp gitmiş.
Atkısını da almış mı? İyi sarsaydı boynuna, gittiği yerde üşümesin.
Ne? Ne diyorsun sen? Öykü kayıp diyorum sana.
Beni eve getirmek için böyle bir oyun mu buldun sonunda? Bu mu öğretti sana bunu?
Murat Bey ne söylüyorsunuz siz?
Murat sana diyorum ki Öykü kayıp. Sen ne saçmalıyorsun? Ben böyle bir yalan söyleyebilir miyim? O benim çocuğum.
Aa, söylersin. Çok güzel yalan söylersin sen. Çok güzel. Kapkaça uğradım diyebilmek için Parayla adam tutan bir kadınsın sen.
Murat sen delirdin mi? Sen aklını mı kaçırdın? Öykü yok diyorum sana.
Bağırarak mı inandıracağını zannediyorsun kendini bana?
Komiserim yemin ederim yalan söylemiyorum. Yemin ederim çocuğum kayıp.
Sevgili Asena Girişken, Yeşim'in izlediği yol hakkında ne düşünüyorsun?
Yeşim sakin <laughs> kalsaydı ve belki de karşıdaki kadını da anlamaya çalışsaydı o zaman işler çok değişirdi. Ama Yeşim için o bir tehlikeydi. Yani küçük kızı var, kocası ona çok aşık ama meğer o kadar aşık değilmiş. O yüzden Yeşim için durum çok aslında kritik durumdaydı. O yüzden de hak vermiyorum tabii ki Yeşim'e şey olarak yaptıkları açısından ama Yeşim bunları yapmakta kendisi açısından biraz haklı.
Seni sevmeyen, istemeyen bir adamla zorla mı evli kalacaksın? He? Seni aldatan, seni yanında hiç istemeyen bir adam.
O benim meselem. Söyle o Murat'ına boşanmayacağım.
Boşanacaksın.
Bana bak, sen akıllanmadın mı?
Boşanacaksın. Boşanacaksın. Boşanacaksın.
Peki Yeşim'i zeki buluyor musun diye sorsak?
Yeşim'i çok zeki bulmuyorum. Yani <laughs> çünkü ya etrafında onu uyaran da çok insan var aslında. Ama Yeşim çok kendi bildiğini yapıyor. Yani zeki bulmuyorum derken aslında çok çabuk parladığı için sadece düşünmeden hareket ediyor.
Ben her şeyi anladım. Her şeyi anladım.
Yeşim neyi anladın?
Her şeyi anladım. Benim hayatımı sen mahvettin.
Sen delirmişsin ne çek elini kolunu.
Benden aldığın paralar yetmedi mi sana?
Bırak şunu.
Hı? Hı? Ne aldın karşılığında? Kaça sattın beni?
Ya ne diyorsun? Ne aldın karşında söyle. İnanmasaydın o zaman. Gerizekalı inanmasaydın.
Murat, hayatım gidiyor musun artık? Hayırlısıyla artık. Çok yordun beni ama değdi. Sana söz. Mezar taşını siyah granitten yaptıracağım. Üstüne de biricik yavrusu Öykü'ye doyamadan giden ünlü avukat Murat Yenersoy yazdıracağım.
Yeşim'in en büyük amacı Tarık Yenersoy'un servetine sahip olmak. Bu amaç uğruna onu öldürmeye çalışan genç kadın acaba şeytani zekadaki Tarık Yenersoy'la baş edebilecek mi?
Benim için o Murat bu arada. <laughs> Tarık değil. Bir de ben Tarık diyemiyorum ona. Hep Murat, hep Murat. Çünkü öyle alıştım. Ya bence Yeşim çok zor durumlara düşecek. Çünkü artık Murat'ın yani haddini aşan şeyler yaptı ve artık ona asla inanmıyor.
Çok çabalıyor bu taraftan ona tekrar inansın diye ama bence kolay kolay inanmayacak ve Yeşim bence zora düşecek gibi hissediyorum. Tam bilmiyorum ama <laughs> öyle gibi geliyor.
Yemin ederim evi ben yıkıp dökmedim. Yemin ederim bak sana bu saati nereden bulduğumu da anlatacağım.
Sen ne demek ha?
Murat yemin ederim ben değildim Öykü'nün üstüne yemin.
Öykünün üzerine yemin etme sakın, sakın.
Yemin ediyorum ki kazayla oldu, ben itmedim. Yemin ederim Murat.
Sen itmedin, kendi düştü. Bunlara inanacağımı mı zannediyorsun sen? Sen ittin tabii, sen ittin. Senden her şey beklenir. Sen verdin. Sen öldürmek istedin beni.
Ay inanamıyorum Murat sana ya. Bir kuru iftiraya uğramadım kalmıştı, o da oldu. İnanamıyorum ya, nasıl bunu düşünürsün Murat ya?
Hepimizin bildiği gibi Aldatmak dizisinin müthiş bir kadrosu var. Usta oyuncularla bir arada çalışma deneyiminin Asena Girişken için ne ifade ettiğini öğrenmek istiyoruz.
Ya çok şanslıyım. Çok şahane insanlarla çalışıyorum. Vahide Hanım, Mustafa Uğurlu, Özlem Tokaslan ve birebir hepsiyle çok fazla sahnem var ve çok fazla birlikteyiz. Ben çok heyecanlıyım. Hala çok heyecanlıyım. Her sete gittiğimde aynı bugün acaba nasıl oynayacağız bunu <laughs> diye çok merak ediyorum. Çünkü çok keyifli geçiyor. Ben çok şanslı hissediyorum kendimi.
Sen kaçırttın değil mi kızımı? Sen dedin oğluna kaçır diye. Şimdi...
Sakın! Yapma, bu çocuğu mahvettiniz. Sen de Tarık da mahvettiniz çocuğu.
Edepsize bak, yüzüme kapattı.
Kim o? Nereye gideceğim dedin?
Güzide cadısının hizmetçisi. Ya altın kolyemi orada unutmuşum, gel al diyor. Nasıl yok ya? Nasıl yok? Nasıl bulamamışlar? Bir daha arasınlar, kesin var.
Saçmalama Yeşim.
Ya ne demek saçmalama?
Boşu boşuna zaten arama çıkarttırdın bana. Hala konuşuyorsun.
Ne demek boşu boşuna ya?
Güzel oyuncuyu yakalamışken gelecek günler hakkında tüyo almadan bırakmak istemiyoruz.
Diyor. <laughs> Yani olaylar çok karışıyor öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü <laughs> evet. Olaylar çok karışıyor. Bir de üstüne belki de beklenmeyecek karakterler olabilir.
Öldürürüm seni.
Kolay mı lan öyle adam öldürmek? Çekil şuradan be.
Kolay mı zor mu ben şimdi sana gösteririm olduğunu. Şimdi beni iyi dinle. Eğer o çocuğu aldırmazsan bunun beterini yaparım.
Bırak!
Asena Girişken'e bize vakit ayırdığı ve keyifli röportajı için teşekkür ediyor. Aldatmak dizisinin yeni bölümlerinde görüşmek üzere diyoruz.